Programın ilk bölümünde yanımda konuğum Venue International kurucu ortağı Kaan Namlıcı var. Kaan Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Şimdi siz cadde mağazacılığı yapıyorsunuz. Aslında birazcık gayrimenkul tarafıyla ilgileniyorsunuz ama öncelikle sizden bir dinleyelim tam olarak ne yaptığınızı.
Biz aslında şöyle düşünün, basit anlatmak gerekirse nasıl bir alışveriş merkezini bir yatırımcı satın alıyor ve onu arsadan itibaren bir komplekse dönüştürüyor ve içine tek bir kurumsal bakışla içine doğru kiracıları yerleştiriyor. Biz de bu anlamda caddelere çok inanıyoruz. Nişantaşı'nda, Abdi İpekçi Caddesi'nde, Taksim'de İstiklal Caddesi'nde böyle birincil caddelerde, yaya trafiğinin yoğun olduğu yerlerde gayrimenkul projeleri geliştiriyoruz ve orada da dünya markalarına ve nitelikli Türk markalarına ev sahipliği yapıyoruz.
Peki 2023'e baktığımızda cadde perakendeliği açısından nasıl geçti?
2023'e baktığımızda cadde perakendeciliği aslında şöyle anlatmam gerekebilir. Biraz da size 2010-16 senesi arasını anlatayım ki şu an nerede olduğumuzu daha iyi ifade edebileyim.
Tabii.
2010 ile 2016 senesi arasında Türkiye hem perakende anlamında hem kira rakamları anlamında hem de gayrimenkul değerleri anlamında döviz bazında, döviz karşısında en değerli olduğu yıllardı. Tabii 2016'dan senesinden sonra bu Türkiye'deki konjonktürel etkilerden dolayı bölgesel durumlar, bir de kurdaki aşırı artışlar, bir de tabii üstüne pandemi oldu.
Hı hı.
Bir de akabinde dövizle kira düzenlemesine gelen kısıtlamalardan sonra zaten sektör çok büyük bir yara aldı.
Kira düzenlemesi.
2022 senesinde de bu toparlamaya başladı. Çünkü herkes evlerindeydi. Çıktı, lüks tüketimde ciddi bir artış oldu. 2023'te de bu yukarı doğru pozitif direnç yukarı yönlü devam etti. O anlamda iyi geçti.
Şimdi siz de söylediniz zaten pandemide herkes evlerindeydi, çıktı. Şimdi pandemideyken biz nereye yöneldik? E-ticarete daha çok. E-ticaret gündemimizde vardı. Daha sonrasında pandemi bitti. İşte evlerden dışarıya çıktık. Birazcık sağlıksal sebeplerden de daha çok AVM'lere değil caddelerde alışveriş etmeye başladık. Şimdi tüketici bakış açısından soruyorum. Bu trend <laughs> devam ediyor mu? Hala AVM tarafı mı yoksa cadde tarafı mı tercih ediliyor? Sizin bakış açınızdan nasıl?
Şöyle örnek vereyim. 2023 senesinde Türkiye'de sadece 3 tane alışveriş merkezi açıldı. Bu rakam bundan 5-6 sene öncelere baktığınızda 20-30'lardaydı. Toplamda da 444 AVM var ve bazı alışveriş merkezleri, yani açık alanları olmayan, cadde gibi olmayanlar da başka şeylere dönüşmek için arayış içindeler.
O yüzden caddelerdeki trend çok ciddi bir artışta. Zaten bugün en iyi caddelerde bir boş mağaza bulmanız neredeyse imkansız. Hatta şu an gerçekten de imkansız yok yani.
Biraz daha o tarafa mı kayış oluyor? Biz sizle yayın öncesinde konuşurken de Avrupa'yı mesela konuştuk. Orada baktığınızda aslında hep caddelerde görüyoruz. İşte kafeler arasında mağazalar görüyoruz. Ve hatta alışveriş merkezleri biraz daha böyle cadde, şehrin dışında outlet mantığında.
Outlet mantığında. Aynen, şehrin dışında. Yani bizde de bence trendler bundan sonra değişir, yavaşlar.
Biraz trendler değişir mi Türkiye'de de?
Belli örnekler dışında, istisnalar dışında diğer alışveriş merkezleri başka bir yöne doğru evrileceğine inanıyorum. Caddeler daha revaçta olacak ki Avrupa'da öyle zaten. AVM'ler sadece outlet mantığında. Tabii burada kentsel dönüşüm çok önemli, şu anlamda önemli.
Hı hı.
Caddelerdeki binalarda pek çok eski yapılar mevcut ve şu anda mevcut markalar da kendi yerlerinden çıkıp yeni binalarda olmak istiyorlar ama nitelikli yeni bina sorunu çok fazla olduğu için kentsel dönüşümün önemi burada çok fazla oluyor. İşte bu dönüşümden sonra da caddeler daha da nitelikli mağazalar ve binalar olacağı için oralarda devam edeceklerdir.
Peki sizin çalıştığınız markalar açısından daha çok hani Türk markalarla mı çalışıyorsunuz, yabancıyla mı? Bunu şu açıdan soruyorum. Yabancı yatırımcının ilgisi nasıl şu anda?
Şöyle söyleyeyim tabii.
Markaların gelmesi açısından.
2023 hatta şu anda da yabancı markalarda çok ciddi bir talep var. Gerek turizm alanında, çünkü bizim aynı zamanda turizmde de otel yatırımlarımız da var.
Hı hı, orayı da birazdan daha detaylı konuşuruz.
Perakende de aynı şekilde yabancı markalar çok iştahlı şekilde yeni mağaza arayışlarında direkt biz yatırımcıları buluyorlar ve yer var mı diye temasta bulunuyorlar. Bu anlamda yabancı yatırımcılar iştahlı ama bu 2010 ile 16 senesi arasında Türkiye'den çok ciddi fonlar çekildi. Yani yabancı sermaye çekildi.
Çıkışlar oldu, evet.
Ki biz de yaptığımız 2017'deki yatırım yabancı bir fonu satın almakla olmuştu. Bu anlamda da bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu dövizle olan hani serbest ekonomiden ziyade biraz daha böyle dövizle işlem yapma ve kira kontratlarındaki kısıtlamadan dolayı oldu. Yani bu anlamda bir negatif bakış var.
Hı hı.
Yabancı yatırımcılar tekrar Türkiye'ye gelirken gayrimenkul yatırımcısı anlamında o anlamda çekimserler ama markalar ve perakendeciler aktif bir şekilde şu anda yukarı doğru şey yapıyorlar.
Biraz bu bakış açısı kırılmaya başladı mı diye sorayım ben aslında. Hala.
Yani iyiye doğru gidiyoruz bence. Tabii Türkiye ekonomisini yöneten büyüklerimiz de bu konuya ele alıp gerekli şeyleri yapacağına inanıyoruz. Çünkü Türkiye dünyaya mal olmuş bir ülke, yani global alanda. Bu anlamda da serbest ekonomide hani döviz kiralama vesaire gibi şeylerin olması çok önem teşkil ediyor.
Peki şunu soracağım. Sizin çalıştığınız markalar açısından lüks tüketim markalarıyla da çalışıyorsunuz değil mi? Büyük markalarla çalışıyorsunuz.
Evet.
Burada talep nasıl? Lükse talep nasıl? Arttı çünkü son dönemde.
Lükse talep çok arttı.
Şöyle bir örnek vermek istiyorum şu anda. Dünyanın en zengini Elon Musk'tı. Geçtiğimiz hafta zannediyorum Bernard Arnault birinci oldu.
Bernard Arnault, Louis Vuitton'un sahibi.
Ki o da dünyadaki lüks markalarının %50'sinin sahibi ki buna ne demek oluyor? Lüks tüketim çok ciddi bir yükselişte ve ciddi bir tüketimden dolayı da zaten büyümeye devam ediyor.
Şimdi turizm tarafına geçeceğiz. Geçelim. Orada da yatırımlarınız var. Son 2 senedir özellikle var diye biliyoruz.
Doğru.
Şimdi 2023'e baktığımızda aslında zor bir seneye başladık turizm açısından. Maalesef deprem felaketi dün de birinci yılıydı. Ardından bir seçim süreci ama sonrasında güzel toparlayan bir turizm sektörü gördük. Size yansımaları nasıl oldu?
Şöyle 2023 senesinde turist hedefi 60 milyondu. İlk 10 ayda 50 milyona yakın bir turist ağırlandı ki son 2 ayın verileri bu önümüzdeki günlerde açıklanacak. Bu anlamda hani hedefimizi tutturduk. Hani turistin geldiği bir yıl oldu ama bizim turizm sektöründe biraz otel fiyatları belli bir dönem yüksek kaldığından dolayı insanlar Avrupa'yı tercih etti ve orada biraz pastadaki payı başka yurt dışındaki yerlere kaptırdık. Yani kötü geçmedi, iyiye doğru yükselme oldu ve öyle geçti ama daha iyi geçebilirdi. Şimdi de sektör olarak bunun düzenlemesi yapılıyor ve 2024'te fiyatlar daha doğru bir yere gelip inşallah daha güzel gideceğine inanıyorum.
Peki turizm 2024 için yeni yatırımlarınız var mı ve beklentileriniz nedir turizm tarafında?
Bizim yeni yatırımlarımız var.
Veya perakende?
Biz aslında ağırlıklı yurt dışından kazanıp Türkiye'ye yatırım yapan bir grubuz. Ve şu anda da Beyoğlu'nda uluslararası bir markanın, Marriott'ın dünyada olup ama Türkiye'de olmayan Moxy markasını inşallah sene sonu veya sene başında açacağız. Zaten geçen sene Vakko grubuyla birlikte Nişantaşı'nda bir Vakko Oteli açmıştık. Kapadokya'da bir otel yatırımımız var. Tarihi Yarımada'da var. Yani biz tamamen inanıyoruz ve bu şekilde de yurt dışında da Almanya'da bir yatırımımız var.
Yurt dışı?
Orayı da 130 odalı inşallah bir sene içinde orada da bir Moxy markasıyla anlaşmak üzereyiz. Onlarla ilerleyeceğiz.
Şimdi aslında 2024 yılı için biraz daha böyle tüketimin kısılacağı bir yıl olması bekleniyor ama siz herhalde daha iyimser taraftasınız hem turizm için hem de gayrimenkul ve satış tarafı için.
Yani ben iyimser bir taraftayım. Bizim en büyük sorunumuz yolda giderken bazı şeylerin değişmesinden kaynaklı bir takım negatiflikler oluyor. Örnek vermek gerekirse sadece onu söyleyeyim.
Kira düzenlemesi gibi mi?
Yani kira düzenlemesi veya geçen hafta olan bir konu. Mesela yurt dışında bir acenta Türkiye'ye turist getirecekken bütün bu angajmanlarını ve organizasyonlarını çok önceden yapıyor. Ama işte bazı müze girişlerine vesairelere böyle ilave fiyatlar koyulmuş. Bu konuda böyle biraz nasıl anlatayım? Yani yolda giderken bazı şeylerin baştan değil de akış içinde belirsizlik biraz negatiflik yaratıyor.
Belirsizlik diyorsunuz.
Ama ben Türkiye'nin iyi gideceğine öngörüyorum ki zaten şu anda yukarıya doğru gidiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Kaan Bey, katıldığınız için, yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için. Çok sağ olun.